65 milyon yıl önce dev bir asteroid dünyaya çarptı ve dinozorlar bir anda yok oldu. Peki bu asteroid ne kadardı? Yaklaşık 10 kilometre çapındaydı, yani bir şehir büyüklüğünde. Saatte 72 bin kilometre hızla çarptı. Enerjisi, milyonlarca nükleer bombaya eşdeğerdi. Meksika'daki Yucatán Yarımadası'na çarpan bu dev gök cismi, 180 kilometre çapında bir krater açtı. Çarpmanın etkisiyle dev tsunami dalgaları oluştu, kıtalar sallandı, volkanlar harekete geçti. Atmosfere yayılan toz bulutları güneşi kapattı. Bitkiler fotosentez yapamadı. Gıda zinciri çöktü. Sadece dinozorlar değil, birçok canlı türü yok oldu. Ama bu yok oluş memelilere yol açtı. Ve bu, bizim hikayemizin başlangıcı oldu. Yani bir asteroid sadece türleri yok etmedi. Aynı zamanda yeni bir başlangıcın yolunu da açtı. Evrenin kaderi, bazen gökten düşen bir taşla değişiyor. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.